Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir şey alacağız. Siparişimiz gelmişti ya da hediye gönderdiler bize. Alalım. Üç kişiyiz. Kaç hediye geleceğini bilmiyoruz. Verelim. Ay. Evet, gidebilirsiniz. Hadi gidelim. Ben açıyorum. Kapalı kadar açmalıyız. Bu ne? Ay diye gidiyor Halit Tuğçe. Halit Tuğçe benim karakterimdir. Çok güzel. Ay. Oy sadece diğer Halit Tuğçe sadece. Halit Tuğçe gelseydim. Ama bunlar da güzelmiş. Ay. Ne tatlar tatlılar. Şimdi buradan indirim var. Yani para vermeden geliyoruz herhalde. Verdik mi hayat? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Verdik miydi? Vermiş miydi? Bu ne? Işık. Anne bak burada oyuncak. Evet oyuncak. Ama sadece sadece bu senin. Anne ya bırak, yapmayın hediye paketiymiş. Bunu da alalım. Biz buraya yeni taşınıyoruz. Buraya bir şey var. Pazar. <laughs> Pazar şeyi. Sonra alalım bunu. Ama arkadaşlar size bir şey söylüyorum. Biz başta bir güne babamla bir tane video çekeceğiz. Siz biliyorsunuz her gün babamla çekiyoruz. <laughs> Her gün değil. Ha. Bazen çekiyoruz işte. İşte biz şimdi eve gideceğiz. Dur bir çiçeği de alayım. Bu ne? Ha, gözüm olsun. Hadi. Anahtarlık. Anahtarlığımı.
Şimdi izin vermeyeyim sefer oyuncunun. Şimdi sim şimdi ee! Sim şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Parayı verdik zaten biz. Dediler telefondan. Biz şeyi getiriyoruz. Parayı e, verebilir misiniz? Bize verdik hesabına. Hesabını bize gönderiyorlar yani. Hadi biz gidelim. <laughs> A S R M. <laughs> Bu ne? Kendi kıyafet. Kendim kıyafet. Ya şuraya basayım. Bakayım yeni şeyler mi gelmiş? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Her şey aynı. Şimdi şuraya ev yapalım. Ev yapalım. Aynen. Oyun hazırlı olsun. Kendim sizin video çekiyorum. Hmm. Bu adam makyaj mı yapıyorlar? Erkek makyaj yapamaz ya da bu yapıyor. Bilmiyorum kim yapıyorsa. Adamın elinde tarama da var. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Babam, benim babam TikTokçu. Abone olmayı unutma. İsmim Necmi Alıcı, biz Turmancı bir aileyiz. <laughs> Bazılarının Surmancı bilmiyor. Ben biliyorum. yedi yaşındayım. Hala biliyorum. Ezberçime. Hmm. Hmm, tamam. Anahtar da hazır. Ki. Şimdi bir bizim yerde çanaklarımız var. Girebiliyoruz. Yes, oyuncağım oldu. Tabii ki olacak. Şimdi ben bir telefonumu alayım. Gideyim bakayım ne yapayım. Oturayım. Ben de bunları ben de bakayım ne yemeği yapacağım. Yes, bir oyuncağım oluyor. Ben de bunları dizeceğim ya. Dur. Bunları nereye dizeceğim ben? Her yere gidiyorum, bir yer yok. Bak bir yerde bakarsın.
Geri geldi adam. İyi, bu ne? Ben bunu biliyorum. Şeyde çıkıyorum. İkisi mi çıkıyordu? Geldim ya. Evet, hep ben yüzüyorum. Benim kıymetimi de bilin arkadaş. Açarak benim çiçek çıktı. Evimizde çiçek yok mu? Merkezi çıktı hanımın. Sonra videoyu kapatıp dizeceğim. Bunu soralım. E, hanım senin şeyin yok mu telefonun? Aa, tatlıymış bu. Şuraya koyalım. Bu da ışık. Bunu nereye koysak? Bunun fazla koyayım bari. Bunu da koyayım oraya. Oyuncak. Hani sen kaç yaşına gelmişsin hala oyuncak alıyorsun. Bir şey olmaz. Can sağ olsun. Al şuraya koyayım. Şimdi ben bunun fatı koyacağım. Benim işim nasıl odur. Dur ben bakayım. Çocukların odası nasıl? Güzel ha. Yemek masaları da var. Banyosu güzel. Burası neresi? Hmm, balkonu güzelmiş. Çay içerim burada. Çok güzel ha burası. Hadi bye. Ben gider. Aa. Hmm. Oh. Bu ne? Şeyin kafasında nefes alamıyor mu? Geldim bak. Geldim bak. Dur. Geldim bak. Bununla biz ne zaman biz bunları ne zaman almıştık? Çıktı ya tutudan. Hatırlamıyorum. Bu ne biçim ne? Çöp ne alaka, daha yeni eve geldik. Neyse bir şey olmaz. Dur ben şuraya atayım. Telefonu koyayım. Hadi bahçeye gidelim. Ben bahçede uzun oturacağım. Ya da oturmayayım, boş ver. Hadi oynar. Su, suya suyu aç da çocuğum da ıslanalım bey. Tamam. Hadi. Dur ben bunu koyayım. Ya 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 ya.
Arkadaşlar burada sunucu ne? Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar bay bay. Yeni part gelmesi için, yeni yeni bir istek gelmesi için like atmayı unutmayın. Hadi bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Hadi bay.